2 yıl önceydi. Tamar Tanrıyar mahkemede Ekrem İmamoğlu hakkında bir takım söylentilere ilişkin kanıtım olmadan konuşmam diyordu. Ahlaka, hukuka ve vicdana sığacaksa eğer. Bir insan ya konuştuğunun arkasında belge olur ya da susmanın onuruna tutunur. Ama şimdi ne oldu? Bugün aynı Tamar Tanrıyar elinde tek bir kanıt olmaksızın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında mesnetsiz iddialar ortaya atıyor. İddiası şu, İmamoğlu'nun başka bir kadınla ilişkisi olduğu ve ona lüks daireler, arabalar alındı. Ne belge var, ne fatura, ne tanık. Sadece laf. Hem de kamuoyuna atılan, maksatlı bir laf. Peki Tamar Tanrıyar kim? 1982 doğumlu, cemiyet hayatının içinden gelen biri. Babası Haçik Öner, yıllarca cemiyet sayfalarında yer almış biri. Kendisi ise oyunculuk, dizi sektörü ve reklam işlerinden sonra televizyoncu Can Tanrıyar'la yaptığı evlilikle gündeme geldi. Ancak magazin dünyasının şatafatlı sahnesi zamanla karanlık perdeye dönüştü. Eşi Can Tanrıyar ile birlikte İstanbul 38. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yağmaya teşebbüs suçlamasıyla yargılandılar. Şikayetçi ise Metgün İnşaat'ın sahibi Metin Güneş. Suçlamalar ağır, tehdit, şantaj, haksız menfaat sağlama çabası. Metin Güneş'in kendisinden İmamoğlu hakkında dedikodu yaymasını istediğini söylüyor. Metin Güneş adlı kişi herkesin malumu. Yani ortada bir karakter sorunu, bir güven meselesi var. Ve şimdi aynı kişi çıkıp Türkiye'nin en büyük belediyesinin seçilmiş başkanına, Cumhurbaşkanlığı potansiyeli taşıyan bir siyasetçiye çamur atmaya çalışıyor. Üstelik tam da İmamoğlu hakkında yürütülen organize soruşturmaların, montajlı belgelerin, isimsiz tanık ifadelerinin ortalığa saçıldığı bir dönemde. Soruyoruz Tamar Hanım. 2 yıl önce kanıtım yok deyip sustuğunuz mesele şimdi hangi iklimde meyve verdi? Sizi harekete geçiren şey gazetecilik aşkı mıydı yoksa başka bir ajanda mı? Sözüm ona gerçeğin peşindeyim diyenlerin kendi geçmişleriyle yüzleşmeden başkalarına iftira atması sadece acizliktir. Kamuoyu artık bunlara doymuştur. Ekrem İmamoğlu'nun özel hayatını değil, İstanbul'a kazandırdıklarını, milyonlarca insanın oyuyla elde ettiği meşruiyeti konuşuyoruz. Siyasi sahnede yükselen her isim gibi onun da önüne taş koymaya çalışanlar var. Ama unutulmasın, bu millet kumpasında, kasetinde, montajında neye hizmet ettiğini iyi bilir. Tamar Tanrıyar'ın bu iddiaları ne magazin haberciliğidir, ne cesaret örneğidir. Bu düpedüz bir itibarsızlaştırma girişimi. Geçmişte kendi adını aklamakta zorlanan bir kadının başkalarının adını karalamaya kalkışmasıdır. Ve tarih göstermiştir. Gerçek eninde sonunda iftirayı yenmiştir.